Yeni bölüm.
Aç şimdi aç.
Açtı.
I unlocked all the doors. Not very many, unfortunately.
Ne bu? Çanakkale savunması mı anasını?
I don't have access to much of the security grid since it's on emergency power.
Hocam kesin batacağız. Benim hedefim bir iyi değildir.
We're running on reserve power, and I don't know how long.
La geliyor geliyor alo.
If we lose contact, look for me and block. And for the love of God, if you can't the prisoners, don't bloody trust them. I'm responsible for a lot of them being here, so if you bring them to me, they'll kill me, and then you.
Silahla niye onu vurmadı? Adam mayını indiriyor aga.
Hocam patlarsa göt oluruz.
Abla sen eline bir şey deme ya.
<laughs> Bizim hapishanede ne işimiz var ya? Manyak mıyız ben anlamıyorum ki ya.
Sahne dört.
Hocam hazır mısın?
Sa
Karen, Jake,
ya Gomis'in arkadaşları.
Oo, Go- Gomis abi de bize geliyor.
I can stay coherent.
They're okay, brah.
Tulu kim?
I can feel this sickness inside of me.
They're helping me get past these dead fuckers.
They say the first symptoms are a
Where's Titus at?
Everybody's in the
Ne diyorsun la bana?
fever, and man, I'm sweating.
canteen, bro. Safest place here, right?
The fluorescent lights are blindingly bright.
Burada insan var, yanıma ben silahımı alayım.
Uh, we made it to the prison and thought we were safe.
There's some bad motherfuckers in here.
But the infection, it's everywhere. There is a contingent of prisoner survivors, but before we could reach them, we were attacked. And get this.
Bu dayı ne satıyor?
Silah satabiliyor abi. Sağlık kiti alıyor.
Ne satıyorsun gülüm? Sade sağlık kiti var.
Bıçak var bir de.
Ha, tel var. Tel alayım biraz. Oo, golü bandı. Pil de alalım.
Hani lazım olur mu bilmiyorum ama. He?
Hı?
Lazım olacak gibi de neyse.
Sen bayağı bir kit al. Ne olur ne olmaz hocam.
Bütün parayı kit mi alayım?
Yok o kadar abartma.
Hey, but guess what? I showed him.
Hatırlamıyorum burası son muydu da. Sona yakın bir yerdeyiz ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç kapıyı Veysel Efendi.
Ha, burada bir boss çıkar ha.
You think they've been bitten?
What the fuck?
Ah, look at the fine ass on that one.
Hop hop yengene laf etme, ağzını sıçarım buna ha.
Oh, shit, she fine as hell. Probably infected.
Hocam biz bunların hepsinin kafasına sıkalım.
What now?
Evet.
How did you all get here? Are you infected?
Don't you recognize me, bro?
Bu nereden biliyor hastalıklı olduğumuzu olmadığımızı?
Maybe I do, maybe.
Sen dışarıya kaç yıl önce çıktın lan en son?
You recognize these?
Nice, brother. But what I really need is a couple of those, right?
We got weapons way better than guns. These people are immune, man. They get bit, they don't get infected. Maybe you could help each other out.
How?
We want to get to Block C.
You heard what the lady said. We want to get to Block C.
To White? He talked with us too, brother. But somehow we couldn't help each other. Nothing to trade. You, on the other hand, maybe we can make a deal.
Ya sık kafasına kurtul ya.
Götünde dinamit var bunun.
<laughs> Hocam elin hazır olsun.
Oo.
All right.
Pala var.
I got an idea.
Buradan bir tamir.
Ne var?
Ya yer pala abi. Sen ne yapıyorsun lan? Ha?
O bir, hala bir işimize yaramaz da. Wakabayashi ile yapışkan bomba yapayım kendime.
But getting him out ain't gonna be easy.
Hayır hayır hayır, doğrayıcı bıçak. Ya da neyse ya artık. Giderse gitsin. Oğlum bak kafana sıkarım. Adam gibi konuş.
Cell A three fourteen. Been here longer than you've been alive. Mean son of a You get him out and bring him here.
Ya bu bize sövüyor abi. Ben böyle iş yapmam ha.
He'll know what to do.
Tamam.
Tipini tö
Hallederik. Gel gidek biz de buradan.
Shit, this might be the safest goddamn place on the island.
Who the fuck are you?
Hocam gel gel.
Ne?
He don't want to help us at all.
Burada satıcı var.
Ne yapayım satıcı?
Bir bıçak daha alayım. Ha, koyacak yer yok.
İçerideki paraları al sat abi.
Yok la, bomba yapacağım ya. Ev yapımı palamı satayım.
Taught me how to make these.
Titus, he need to figure out something real quick.
Askı nedir ya?
Otherwise, we're fucked.
Sen görevleri al.
Stand here, listen here.
Ben şu bıçağı alayım.
I need some.
Bir bomba daha yapayım.
Hocam ee, pudra şeker istiyor adam.
I'ma try.
Pudra şekeri.
Let me get some smokes.
<laughs>
İnşallah pudra şekeridir hocam.
Burada full silah mühimmatı var abi.
Vallahi mi?
Hmm.
Neredesin lan? Selamun aleyküm.
Benim mühimmata ihtiyacım var mı?
Hallederiz. Kim varsa öldürürüz. Sıkıntı yok.
Yok. Full.
Ne? Mermi mi?
Ya.
Pompalı tüfek mermisi alalım. Hocam bir saniye, nereye gidiyorsunuz?
Hocam A K'yi çektim, bekliyorum.
Sol tarafta bir görev var, gösteriyor, ona bir baş yapalım.
Olur. Pudra şekeri görevi mi?
Hmm. Şimdi de bu tarafı gösteriyor.
I would hit that shit hard.
Bu muydu pudra şeker isteyen?
En ileridekiydi.
Neyse gel.
Hadi gidelim.
He don't want to help us at all. He's just worried about his own crew.
Watch your back, brothers. There's a lot of those undead motherfuckers in that cell block.
Bu mu?
Ayı gibi kükrüyor anasını.
Küçük tüfek mühimmatı ne ya? Açamıyoruz ki.
Yeşil yol hocam.
Hayda. Abi büyük var. Hiddet açıyorum.
Açma, bıçak var, bekle.
Açmadım.
Kaç, uzaklaş ondan. Oğlum hiç canı azalmadı lan manyağın. Hiddet aç, hiddet aç.
Abi açtığım yere sıçayım hiddeti. Adama bir tane vuramadım ki.
Benim diğer bombam nerede ya? Lan kim vurdu bana?
Adam vuruyor. Adam.
Ya niye tekme atar ki ana? Kaç.
Aa!
Bu da zırhlı anasını. Hocam ölmeye hazır mıyız?
Öldüm.
Geldim.
Abi hiddeti boşa kullandık ya.
Birini öldürdük.
Hiddeti boşa kullandım ya.
Allah! Öldüm. Güven bana.
Hayırdır la?
Ananı satayım, tek atıp duruyor ya. Hocam hocam. Ben bir canımı fulleyim ya.
The hang of this.
Seviye atladım. Hiddet açtım anasını.
Hocam sağa solu araştırak da.
Ya hiddet boşa gitti abi ya.
O, o değil de. Hocam biri koşturup duruyor. Tepemizdeler herhalde ya.
Evet evet odalarda bir şey yok gibi abi.
Kimlik kartı çıkar çıkarsa. O da başarım için. Bağırıp durma lan. Ananı satayım, sopa soktu ağzıma. Oğlum manyak ne biçim vuruyor ya. Can bas can.
Oğlum hepsi boss abi bunların.
Bu taraftan hocam, bu taraftan.
Görev arkada sanki.
Aşağıyı yukarıyı gösteriyor. Gel gel.
Açtım hocam.
Allah ne verdiyse.
Bıçak var yerde abi, istiyorsan al.
Lazım olur, alayım onu.
Öl lan öl.
Sensin.
Ya harbiden sensin ya mother.
Hocam diğer görevlere basabiliyoruz mu? Yok.
Aşağı mı ineceğiz?
Hocam bekle bir. Gel buraları bir temizleyek ya.
Tamam.
Oha oha. Altta ne var? Şu altta bir bayrak daha var da.
Bura temiz hocam.
O ne?
Boş ya, burada hiçbir şey yok abi.
Bir ses var ama.
Altta bir boss var.
Alta inek.
Döveyim mi? Boşuna dövmeyek mi?
Hı?
Döveyim mi dövmeyeyim mi?
Oğlum bekle be. Görev var bir tane de. Ulan burandan iniş yok.
Oğlum karanlıkta gözükmüyor ki.
Oğlum T'ye bas. Gel bir, bir kat daha aşağı.
Orada boss var. Ananı satayım. Öldüm ya.
Kontrol odasına gidip hücreleri aç diyor. Bir görevde de kontrol odası nerede? Neyse ana görevi bir yapak bakalım.
Oğlum görev devamlı değişiyor, ben anlamıyorum ya.
Dur bir dakika bir şeye bakacağım. Yo hala ana görev seçili ya. Yukarı katta, bir kat yukarıda.
Tamam işte.
Ya şu lanet olası ayıyla dövüşmek istemiyorum. Bombalar boşa gitti ya. Gel gel hocam gel. Coplarım oğlum seni, coplarım.
Bilgisayarda mı şey yapacağız?
Aynen.
Açtım.
Aha çıktı ayı. Hocam aşağı inme.
Hocam şu silah şeyi yok mu ya? Burada tamir üst kat. Abi alarmı kapat.
Yukarıda ama burada.
Kapatıyorum, az kaldı.
Kapat.
Kapattım hocam.
How'd that feel?
Geliyorum. Üst katta görev.
Ayıyı döveceğiz mi?
Bilmiyorum, aşağıda beklesin bakalım.
Üst kata çekip aşağı atlamak da mantıklı. Geldim.
Okay, let's go. And if some of those freaks come running, you know what to
Hayır, bu adamı mı koruyacağız? Sıçarız aşağıda.
Bence de sıçtık.
do.
Bir dakika.
Abi.
Let's do this, brah.
Benim diğer bombam nerede ya?
Sen burada kal, ben ineyim döveyim. A K ile tarayayım.
Couldn't wait to get
Heh, <clears throat> var var bomba var. Hocam bu tarafta adam.
<laughs> Abi. Sen burada blokla, ben döveyim geleyim.
Here we go.
Bloklayamıyorum, bu tarafa kaçtı.
Blokla abi burada.
Right behind you.
Blokluyorum. Ya lan itekliyor. Ölecek, canı az. Hallettim hocam.
Here we go.
<laughs> Daha mantıklı bir şey bulamazdık abi. <laughs>
Başka şansımız yok yani. Var bomba, bıçak bombam var da tek atmıyor artık.
Ya abi dayak yeriz dayak.
Together.
Yani şu ağzımıza sıçar.
Abi nereye gidiyorsun ya?
Abi mal mısın ya? Kafam mı iyi birader?
Allah Allah.
Allah Allah.
Pudra şekeri arıyor. Pudra şekeri hocam.
O yüzden pudra eks- şeker eksikliğinden belli olmuş. Hadi la.
Shit, that's a big mother. Better take him down before some of his friends show up.
Öl lan öl. Hadi hadi.
I never liked that hack, even when he was fucking human.
Odada bir şey var mı?
Kimlik kartı var.
Neyse sal ya. Hepsini bulmadık ki abi.
Hmm.
He don't want to help us at all. He's just worried about his own crew.
I'm starving, huh? And I need a motherfucking smoke, huh?
Ya <clears throat>
I'm better at this.
Tamir edelim.
Kanabo veriyor abi. Şu kanaboyu bir satayım da geleyim şu eşeğe.
Yeah.
Evet hocam.
Bunu da sat. Kanabo da iyiymiş ha.
Homie taught me how to make these.
Geldim.
Bir saniye hocam.
So you want to get to Block C? I... First off, I need more fire.
Ya he he.
All right.
Cephaneden silah ve mühimmat mal.
Go!
I don't want to stay here with them. I want to go.
Oh my god. Bedava mı verecek?
Razor sharp.
Everything's still all right.
Bilmiyorum.
But Jin?
Hocam bence yardırıp gitme.
Boş boş.
Sakata düşmeyek.
Those dead motherfuckers, there's some guards in there too.
Bekle. Şurada gereksiz bir iki şey var. Onları yok edeyim. Nereye gittin lan? Hocam sen nasıl üstesin lan?
Nasıl yani?
Ha. Hocam ben burada başka bir yer buldum. Hocam.
He?
Benim olduğum yere gelebilecek mi?
Niye?
Bayağı kalabalık bura çünkü.
Geldim. Ben de buradayım.
İnsanlar var, silah sıkıyorlar. A K'yi çek. Bize de sıkıyorlar mı? Evet.
Evet evet. Biz de sizdeniz lan.
You over, asshole!
Kır lan kır.
Get in here quick. Titus doesn't like to be kept waiting.
Kevin buraya gelin diyor lan.
I'm Kevin. Only the senior guards have those.
Korumadan anahtar al.
Yeah. The office?
Ağzına sıçacağım yeter ya.
Koruma nerede abi?
Yetersiz yangın baltası. Ben bunu birinin kafasına fırlatırım.
<laughs>
Buldun mu hocam?
Bulmaya gidiyorum abi. Hadi ya.
Bloody apples!
Ananı satayım. Girme girme girme. Silahlı.
Dur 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 dur. Pompi çekelim. Nerede benim pompalı tüfeğim?
on yedi sezon Rıza Baba.
Bu muydu yani?
Ne sandın hocam? Daha var.
Çekil. Tek atıyor pompalı. Burada bir yerdedir anahtar.
Aldım.
Kafası patladı.
Hızlı gidelim hocam.
Geliyorum hocam.
Let's see what we got here.
Sal zombi ya. Kapıyı kapat gelirken. Gel abi gel gel. Niye uğraşıyorsun ya?
Devam et.
Aç dayı kapıyı.
Good. Now I'll start working on the door, and you make sure I don't get a nasty surprise.
Ne yapıyor hocam bu?
Ne bileyim anasını satayım, sapık hepsi ya.
I just have to swipe this card through and...
Dur kapıya bir şey yapıyor.
Wait. Why'd that door open? The hell? Let me give it another shot. Damn. I really gotta fucking my timing tough.
Kes maviyi kes, maviyi kes.
One more try.
Oh.
Holy shit, if that double door opens, we are screwed.
Abi neyin üstündeyim görüyor musun?
So let's roll the dice.
<laughs> Sıkayım abi.
Fuck! Get ready! We're in for it now.
Açma.
Watch my back while I work on the lock.
Dur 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 dur. Yaklaşma. Diğer tüpü getir.
At. Dur dur tüpü büyüye atayım abi.
Tüpü getir. Aynen. Fırlat hocam.
Gelsin bekle. Vur.
Öldü öldü, elleme. Yanarak ölecek o şimdi.
Jesus Christ.
İyi para geldi hocam.
Kalas aldım anasını ya.
Fucking angel of death. Definitely wouldn't have made it out on my own.
Şu kalası atacağım.
Kapılar kendi kendine kapanıyor.
Okay, door's open. Ready? Get in You'll
Hadi hadi.
Çekil ya.
find something for me in there too.
Hadi lan videoyu noktalayacağız hadi.
Açıldı hocam.
Bu ne? Oo, cephaneliğe geldik abi.
Yeah, you're gonna have to look around a little. Just take what's left.
Mühimmat kutusunu mu taşıyacağız? Aldım ben. Silah mı? Yok mu?
Güçsüz yok.
İyi bok yokmuş hocam. Burada ne var? Saldırgan tüfek modu aldım abi.
Al hocam.
Neyse burada videoyu noktalayalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.